Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın, Peker'in seçime iki ay kala yapacağına söz verdiği açıklamaları hakkında konuştu. Barkın, Peker üzerindeki dijital tecride dikkat çekerek bugünkü koşullarda Sedat Peker'in bir açıklama yapmasının mümkün olmadığını hukuken görüyorum ve biliyorum dedi. Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın, müvekkilinin seçime iki ay kala yapmaya söz verdiği açıklamaları yapıp yapmayacağına dair sorulara yanıt verdi. Barkın, Peker bu tecritin kalkmaması halinde açıklamalara devam etmeyeceğini net biçimde görüyor dedi. Peker'in avukatı Ersan Barkın, K R T T V'de Yavuz Orhan'ın sunduğu Bir de Bunu İzle programına konuk oldu. Peker'in durumu, seçime iki ay kala yapacağına söz verdiği açıklamalar hakkında konuşan Barkın, dikkat çeken ifadeler kullandı. Milletvekiliyle en son iki gün önce konuştuğunu söyleyen Barkın, Peker'in yaşadığı durumun dijital tecrit olarak adlandırıldığını, ancak aslında bunun bir ev hapsi niteliğinde bir olduğunu belirtti. Emre Olur'un gözaltına alındığı süreçte Birleşik Arap Emirlikleri'nden Sedat Peker'e iletilen bir uyarı olduğunu söyleyen Barkın, bu uyarının sadece senin değil, senin adına deklarasyonda bulunan herhangi bir kişinin politik içerikli hiçbir açıklamasına cevaz vermeyeceğiz biçiminde olduğunu söyledi. Sedat Peker'in seçime iki ay kala açıklama yapıp yapmayacağına dair soruya yanıt veren Barkın, bugünkü koşullarda Sedat Peker'in bir açıklama yapmasının mümkün olmadığını hukuken görüyorum ve biliyorum dedi. Barkın sözlerinin devamında Peker bu tecritin kalkmaması halinde açıklamalara devam etmeyeceğini net biçimde görüyor ifadelerini kullandı. Peker'in açıklama yapma sözünü verdiği dönemde bir tecrit altında olmadığını söyleyen avukat Ersan Barkın koşulların değiştiğini söyledi. Peki ya Sedat Peker ne demişti? Sedat Peker video çektiği ve tweetler atabildiği dönemde birçok kez seçime iki ay kala bir dizi açıklama yapacağını söylemişti. Sedat Peker'in tutuklanan basın danışmanı Emre Olur, geçen Temmuz ayında yaptığı açıklamada Sayın Reis Sedat Peker genel seçimlerden iki ay evvel açıklamalarda bulunacaktır diyerek iddiayı bir kez daha teyit etmişti. Birleşik Arap Emirlikleri'nde uzun süredir dijital bir tecrit altında bulunan Peker'in yakınları üzerinden ölsem bile bahsettiğim videoları tamamlayıp basın yayın organlarıyla ve kamuoyuyla paylaşacağım dediği öne sürülmüştü. Peker'in söz konusu videoları bazı isimlerle önceden paylaşmış olabileceği de iddialar arasındaydı.